İsrail ekipleri Batı Kudüs'te ormanlık alanda çıkan yangınları kontrol altına alma ve söndürme çalışmalarını sürdürüyor. İsrail İtfaiye ve Kurtarma Departmanı'ndan yapılan açıklamada, yangın bölgesindeki çalışmalara 8 uçağın yanı sıra çok sayıda itfaiye ekibinin katıldığı belirtildi. Açıklamada 16.000 dönümden fazla ormanlık alanın zarar gördüğü ve yangının Batı Kudüs'ün 5 farklı bölgesinde devam ettiği aktarıldı. Öte yandan yerel basında çıkan haberlerde yangınların yerleşim bölgelerini tehdit etmediği ifade edildi. Batı Kudüs yakınlarındaki ormanlık bölgede dün öğleden sonra henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıkmıştı. İtfaiye ekiplerinin yanı sıra yangın söndürme uçaklarıyla müdahale edilse de yangın kontrol altına alınamamıştı. Yangın nedeniyle bazı yerleşim bölgelerinde ikamet eden 10.000 kişi tahliye edilmişti.